İndirim videoları bitti. Son şans, son kale, son vezir hepsi tükendi yanılgısına düşmeyin. Ne yaptı etti? Stewie K yine oyun perverlere hizmet etmenin bir yolunu buldu. Öyle bir liste hazırladı ki en pahalısı 165, en ucuzu 3 lira 10 kuruş. Bu özgeci tavrından dolayı onu bir like ile ödüllendirmeniz vızır vızır makbule geçer. Öncelikle alınabilir iyi oyunlardan başlayacağız. Zamanla hem iyi hem çok ucuzları göreceğiz. Death Stranding Director's Cut 165 TL. %50 indirim çok da büyük bir fırsat değil ama böylesine kocaman bir oyunu bu fiyata almak bir şans. Daha önce bedavaya verildi ama yine verileceğini zannetmiyorum. Death Stranding nasıl acaba diye uykularınız kaçmıyorsa %75 indirimi bekleyebilirsiniz. Civilization 6 150 lira. DLC'ler yok, eksik deneyim yaşayabilirsiniz ama ana oyun en az 30 saat götürür, strateji sevene gider. Watch Dogs 2 125 TL. Watch Dogs serisinin en iyi üyesi olarak kabul ediliyor. Terk edildiyseniz hackerlığa başlamak için eğlenceli alternatif. İlk oyun da aynı fiyatta, öyle ikiden dalamam, seriye baştan başlarım prensibimdir gibi açıklamalarda bulunuyorsanız ona da bakılabilir. BioShock Remastered 125 TL. BioShock serisini kelepir iken kapamayanlar için hoş bir fırsat. Tüm seri 300 TL'ye satılıyor. Ona da bakılabilir. Taş gibi seridir. FPS perver olarak oynamamak ayıptır. The Crew 118 TL. Açıkçası ortalama bir yarış oyunu. Horizon'a cüzdanı yetmeyenler için bir seçenek olabilir. NFS Unbound 168 TL. En güncel Need for Speed'tir. Kataloğunda hiç yarış oyunu olmayanlar için uygun olabilir. Evet, daha önce Unbound hakkında ileri geri ağız oynattım fakat Heat 2600'e satılırken Unbound kötülemek etik olarak doğru olmaz. Yıllardır NFS oynamadıysanız güzel bir upgrade olabilir. Prison Architect 108 TL. Prison Break izlediniz, gaza geldiniz, arayıştasınız, yok mu şöyle bir hapishaneli oyun falan oynasak diyorsunuz. Tak! Hapishane Mimarı 1. Eski Steam fiyatını hatırlayanlar için biraz tuzlu gelebilir ama şu dakikadan sonra tuzu azaltabileceğimizi sanmıyorum. Immortals Fenyx Rising 100 TL. Çıldırdınız. Zelda'sızlıktan çıldırdınız. Ubisoft'un aydınlık yüzü Immortals Fenyx Rising'i atıyorsunuz sepete, derdiniz çözülüyor. Kusursuz bir aksiyon macera açık dünya mıdır? Değildir. Ama Zelda klonları arasında bir numarada oturur. South Park The Stick of Truth 100 TL. Makara olsun, gırgır olsun ama öyle dandik de olmasın diyorsanız Family Guy'dan daha delikanlı dizi South Park'ın belki de en iyi oyunu Stick of Truth'u arıyorsunuz demektir. Devam oyunu olan Fractured But Whole'da 150 TL. Süper kahraman sevdanız mevcutsa onu çekersiniz. South Park ile gönül bağınız varsa ikisini de çekersiniz. Yine başka bir reçete geliyor. Rayman Legends 75 lira. Yandan bakışlı, hoyrat gülüşlü platforma susadınız. Rayman Legends'ı geçilmedik bölüm kalmayana kadar oynuyorsunuz, dehidrasyonu def ediyorsunuz. Ya da platforma çok aşina değilsiniz, 30 liraya Rayman Origins alıyorsunuz. Tadına bakıyorsunuz, Doyuma ulaşıp ulaşmadığınıza göre Legends ile devam kararını al ver yapıyorsunuz. Saints Row the Third Remastered 75 lira. 6 gelene kadar GTA benzeri oyun lazım. Saints Row serisinin iyi iki oyunundan biri 75 lira. Diğeri daha uçuklusu, daha kaçıklısı Saints Row 4 Re-Elected ise 52 lira. Açıkçası asıl alınası oyun o. GTA 6 gelene kadar ikisi de %100'lenir. Star Wars Jedi Fallen Order 70 TL. Star Wars temalı çakma Souls oyunu. İki ürünün de hastası olanlar için rüya gibi kesişim. Ulan gevurlar 70 birime oyun alıyor. Acaba nasıl bir duygu 70 birim karşılığında oyun sahiplenmek diye beyninizi kemiriyorsanız kendi kendinizin, Jedi Fallen Order ile cevaplarınızı bulabilirsiniz. Mafia Trilogy 124 lira. İnternet kafeler sağ olsun, Türkiye'de en çok sevilen serilerden olan Mafia üçlemesi bu fiyata alınır. Bir ara bakarım listesine atılır ve yıllarca köşede bekler. Nereden bildiğimi sorun söyleyeyim. Valiant Hearts The Great War 85 lira. Farklı anlatım tarzını benimseyen nefis oyundur. 65 liraya değer mi? Aynı meblağ diğer seçeneklere bakılabilir. Fakat oynayıp da sevmeyeni görmedim. Ghost Runner 51 TL. YouTube'da dedikodu kanalınız mı var? İzleyiciyi ekrana kitleyecek oyun görüntüsü bulmakta zorluk mu çekiyorsunuz? İşte Ghost Runner tam size göre diye abuk subuk bir reklam sesi. Metro Exodus 38 TL, 40 TL altına herhangi bir şey almak başarılı ticaret sayılırken 38 liraya Metro Exodus almak soygundur, gasptır, kapkaçtır. Ayrıca Last Light ve 2033'ün yenilenmiş versiyonları olan Redux'larda 3'er liraya satılıyor ki 3 lirayı yere düşürseniz eğilip almayı geçtim fark etmezsiniz bile. 3 liraya su adlı meşrubatı bile satışa çıkarmıyorlar. Almak için metronun musluktan akmasını mı bekliyorsun? Utanmaz arlanmaz. Journey 36 TL, çölde süzülme simülatörü. 10 yıl önce etkileyiciydi, bugün nasıl bilemem. Merak duyanlar bakabilir. Inside 33 lira, al. Al geç. Soru sorma, al. Al devam et. Back 4 Blood <laughs> 25 lira. Sherlock Holmes The Devil's Daughter 23 TL. Sherlock Holmes konulu fodik bölümü yapacaksın. Kitap var, film var, dizi var, insan bile var, oyun yok. Bir gün bisküvi yemiyorsun, 1480 görüntülenecek yeni fodik bölümünün malzemelerini toplamış oluyorsun Sayın Stewie. The Wolf Among Us 20 TL. Çok sevilen yapım Among Us ile hiçbir alakası olmayan bu oyun da alakası olmayan şey, dizileri oyunlardan daha fazla sevenler için ideal yapım. İnteraktif hikaye deneyimi var. Üstelik herhangi bir streaming service'tan nispeten daha ucuz ve düpedüz kalıcı. Superhot 16 TL. İçinde M4 ya da AK olmayan cerebellum büken bir FPS. Denenir, sınanır, zevkle oynanır. Blasphemous 15 TL. Yandan bakışlı, hırçın dalaşlı, stilize Souls-like. Düşük karplı gününüzde ekmek yerine bunu alabilirsiniz. Industria 15 TL. Daha önce bedavaya verildi. Yine verilebilir. E neden bu listede? Çünkü Half-Like diye bir kavramla tanıştıracak sizi. Half-Life 2 mimarisine benzer yapılar var. Kefil miyim? Tabii ki değilim. Ancak GTA 6 nöbetinde Saints Row'a sığınmak mantıklı geldiyse Half-Life 3 nöbetinde sağ kalanların ufak bir durağı olabilir Industria. İkincisi de yoldaymış. Planescape Torment Enhanced Edition 14 TL. CRPG'nin büyük isimlerinden biri. Planescape Torment oynamamış bir kişi kendini oyuncu oyuncu diyemez kardeşim gibi katı görüşlere sebep olmuştur. Bu türe aşina olmayanlar için önermem diyeceğim ama aşina olanlar zaten çoktan oynamıştır. Türe iyi bir giriş olup olmadığını da bilmiyorum. Zira backlog videomdan bu yana bir kez bile egzesini çalıştırmadım. Sırf Alonso'nun hatırına listede. Mass Effect Legendary Edition 180 TL. Araya bir tane bütçe aşıcı koymam gerekiyor fakat hile söz konusu değil. Çünkü oyun başı 60 TL'ye geliyor. Mass Effect gibi efsane bir uzay RPG serisi güzel fiyatta. Malum Electronic Arts oyunları da abonelik sistemleri de aşırı pahalandı. Bu koşullarda RPG oyunlarına sahip olmak abonelikte kısıtlı vakitle deneyimlemekten daha rahatlatıcı. Baldur's Gate 1 ve 2 26 TL. Baldur's Gate 3'e dolarları saçamıyorsanız ilk iki oyunla kendinizi avutabilirsiniz. Kalite farkı çok ciddi ama nihayetinde Baldur's Gate Baldur's Gate'tir. Frostpunk 10 TL. Frostpunk'ı önermekten ziyade uyarıyorum. Sizi uyarıyorum tabii. Wasteland 3 ile karıştırıp aha gasp diyerek satın eylemiştim önceki indirimlerden birinde. Siz aynı mallık seviyesine yükselmeyin, ikisi farklı oyunlarmış. Tabii tüm bunların yanında bir de indirimsiz olmasına rağmen uygun fiyatlılar var. Mesela Detroit Become Human 142 TL. Şu anda indirimde değil, muhtemelen zam gelince indirime girer. O zaman da 350 TL'ye falan düşer. Yani Detroit'i almak için en ucuz fiyat bu. Ayrıca Heavy Rain ve Beyond Two Souls da 70'er liradan satılıyor. Netflix, Prime Video, Dizimek bunlar eski tadı vermiyorsa Quantic Dream yapımlarına geçebilirsiniz. Detroit'te robotluk, Heavy Rain'de dedektiflik yapıyorsunuz. Beyond Two Souls'da da Örümcek Adam'ın en büyük düşmanı var. Başka da ünlü oyuncu yok. Israr etmeyin, yok. İnternet dininde varsaymak büyük günah. Dead Cells 39 TL. Köyden indim Epi'ye adlı zıbolobolop şaka keyif kaçırabilir ama sektörü sallamış bir roguelike'a 40 lira vererek defalarca sahip olmak keyfinizi geri getirecektir. Hades 49 lira. İndirime girmediği halde türlü dalavereyle hacılayabiliyoruz Hades'i. Öncelikle ana oyun 235 lira.
Lan Stewie, ketenpereye getirdin bizi. Hani 170'ten yukarı oyun yoktu listede demeyin. Hades artı oyun müzikleri başlıklı sürümü aldığınızda 49 liraya Epic'i dolandırabiliyorsunuz. En iyi ihtimalle 186 TL kârdasınız. En kötü ihtimalle Winamp'tan Hades müzikleri dinlersiniz. Geldik listenin yıldızına. Batman Arkham serisi 19 TL. İnsanlık tarihinde fiyat performans konusunda daha üstün bir mal piyasaya sürülmemiştir. Bu efsane seriyi şu fiyata alabilmek 2 aydan 1 yıla kadar cezalandırılmalı. Şeksiz şüphesiz sevene sevmeyene önerdiğim tek yapımdır. Ayrıca kanalda her birinin incelemesi var. Onları da mutlaka izleyin. Bu arada pakette Origins yok. Zaten olmasa da olur.
Olmasa da olurmuş, atmasana ziyan.
Siz de gözden kaçanları ya da parasına değecek oyunları yahut video boyunca kaç kere daha ve oyun dediğimi yazabilir. En az 100 saat oynayabileceğiniz oyunları buradan keşfedebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. İyi bu mesafe.